Selam dostlarım, bugün sizlerle beraber kırk altı bin kupa oluyorum. Son e, otuz beş kupam kaldı. Yeni karakter Melody ile gireceğim arkadaşlar. Bakalım na-, nasıl geçecek maçımız, göreceğiz. Bu arada, e, aşamalı modda star hediyelerinin, aşamalı star hediyelerinden diyecektim de bu maç ne oldu? dokuz tane şey var ya. Neyse, neyse aşamalı modda star hediyelerinden, e, Lucky Chest'e çıkıyor bu sezon biliyorsunuz. Lucky Chest'e çıkarabildiniz mi merak ettim, yorumlara yazmayı unutmayın. Şöyle şu melodiyi bir koşalım. Bu arada bayağı O P karakter. Ee, eğer bunun videosunu izlemediyseniz, e, onu da izlemenizi tavsiye ederim. Cidden çok eğlenceli bir video oldu. O da. Hadi bakalım. Nasıl öldüm la ben? Ee, hızlıca tekrar aynı yaptım. Hmm. Evet, hızlıca maça girdik. Kaç tane melodi olduğunu sayamadım. Evet, şuradan direkt şuradan şu melodiyi rastlayacağım da kaç abi öleceğiz ya. Yani dediğim gibi melodi videosunu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Biraz kaçacağım ya. Yani bayağı O P bir karakter arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ama Chester'dır, Chester, Chester, Chester. Hadi ölmezsek yine iyi. Öldük abi. İkide bir altıncı durun olup duruyoruz ya. Şu an, e, altmış altı yani tam otuz dört kupamız kaldı arkadaşlar. Hızlıca o kupamızı da kasalım. Siz yeni karakter Melody'yi nasıl buldunuz, yorumla, yorumlara yazmayı unutmayın. Hızlıca şöyle gidip yükü alacağım. Evet. Hadi bakalım. Bu arada, e, aşamalıdan böyle bir tane şey çıkardım. Çekiç spreyi çıkardım. Sizce güzel mi arkadaşlar? Yorumlara yazın. Hadi bakalım. Ayı, ayı git.
Range. Adamı kırk beş bin kere vurdum, adam ölmedi ya. Oğlum ya bakın buraya bir de. Hayda, normalde de yavaş arkadaşlar Melo, e, ben yıldız gücü aldığım için bu kadar hızlı oluyor. Tamam, çok güzel bir şekilde winimizi aldık. Artı on kupayı çaktık arkadaşlar. Son yirmi dört kupamız kaldı. Hızlı bir şekilde o kupayı da kasalım. Haydi bakalım. Hızlıca maçımıza girersek. Oo, bir tane Hank var harici herkes Melody. Aldım hızlıca. Yükü de alacağım. Hadi bakalım, bir şey denedim ama. Hayır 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 hayır, dur Melody bir saniye kanka. Güzeldi, güzel aldım. Nasıl aldım ben de bilmiyorum. Öldüğünü sandım. Ama maçta olan tek, tek Hank ölmüş sanırım. Şu an bir can kasmam lazım. O yüzden biraz bekleyeceğim. Okey. Dur dur dur. Dur. Öldüm. Beşinci olduk, artı üç veriyordu sanırım, aynen. On rütbe oldu. Bence güzel. Son yirmi bir kupamız kaldı arkadaşlar. Haydi bakalım. Hızlı bir şekilde son yirmi bir kupamızı da kasalım. Oo, bu maçta full melodi var. Buradan hızlı bir şekilde yükü alacağım.
Çok güzel bir şekilde, hızlı bir şekilde yedi yük olduk arkadaşlar ya. Hmm. Hayda abi bir gelin de vuram lan. Orada arkadaşlar dükkanda bu e, pin ücretsiz veriliyordu. Sizce nasıl buldunuz yani? Güzel mi kötü mü? Fikirlerinizi bekliyorum. Böyle hızlıca kilimizi aldık. Hadi gel öl. Hadi hadi hadi. Yok. Artı dokuz kupa aldık win streak'le beraber. Son on iki kupamız kaldı arkadaşlar. Ee, o zaman dur lan. Bu maç birinci olursam direkt e, kırk altı bin oluyorum. Hem de böyle tam oluyorum. E, birinci olmaya bakacağız artık. Bu arada arkadaşlar Ragnarok se-, sezonunu sevdiniz mi? Bunları yorumlara yazın. Düşünceleriniz benim için önemli.
With crimson secrets and forbidden bliss, can't stay still, don't stop the thrill.
Ya abi öl ya.
My bones crave your skin, temptation within, mistakes ignite the silence.
Şu alacağım. Hadi bakalım.
Nightmares creep while you and me repeat.
üç tane ultim de var mis gibi.
This bittersweet heat is suffocating.
Şu yüklenmiş şeylerimi alacağım.
Waiting and always hesitating.
Ya abi sinir oldum da saldıracaktım, adam gitti ya.
Kryptonite desires set my heart afire. Heart on fire.
Sanırım orada Cordelius. Yokmuş. Niye orada dedin? Kandırdı beni arkadaşlar. Hadi bakalım. Dostum kırk, kırk altı bin olayım. Sal beni. Öl. Öl. dokuz yüklüyüz. Güzel.
Dur dostum. Yanlış taş atarsan sonra bu olur. Biraz canımı kasacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar can kasmak önemli. Her yerden bir Cordelius çıkabilir. Hadi bakayım. Şöyle birbirlerine kavga ettirmeye çalışacağım bakalım. Arada savaş çıkarsa ben de gireceğim. Hatta o Cordelius'e niye ben ulti veriyorsam. Haydi bakalım. Ya o ne vuruyorsun oğlum? Mükemmel. Hadi bakalım. Cordelius. Cordel. Gitti. Öldük arkadaşlar. Sıkıntı yok. Son bir tane maçımız kaldı o zaman. on kupamızı aldık. iki kupamız kaldı. Hızlıca son maçımıza da girmek istiyorum. Bundan sonra zaten kırk altı bin kupa. Mükemmel bir şekilde. Maçta Eve ve Fang var. Melodiler dışında. Dostum Melody buraya gel. Oğlum kaç kaç nereye kadar lan? Her türlü birimiz öleceğiz. Gel işte ya. Ne gel, nereye kaçıyorsun şimdi sen? Gel. Gel. Ben inat ettim oğlum. Seni bırakmayacağım. Şu an bir beşinci olsam yetiyor. O yüzden e, bir kişinin daha ölmesini bekleyeceğim biraz. Ama sen sıkıntısın kanka. Hayır. Ben ölmem. Hadi bakalım kırk altı bin şu an arkadaşlar. Oğlum Fang dur. <clears throat> Neyse sıkıntı yok. üç kupa aldık. kırk altı bin bir kupayız arkadaşlar. Yani kırk altı bin kupada olduk. Yani son zamanlarda aslında kupa kasmayı o kadar önemsemiyorum. Ee, şöyle bir saniye reddedeceğim. Yani dediğim gibi son zamanlarda kupa kasmayı o kadar önemsemiyorum. Neyse arkadaşlar o zaman videomuz bu kadar olsun. Ee, kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın ve bay bay.